Köye gelmişken akraba ziyareti yapmadan da olmazdı tabii ki. Uhu. Köyde öyle kapı çalma adeti yoktur. Direkt içeriye girersiniz. Hatta birçok evin kapısının üzerinde anahtarı vardır. Kimse de bu durumu yadırgamaz.
Kadriye neredesin?
İlk başlarda bana biraz garip gelmişti ama daha sonradan ben de alıştım. Bizim de anahtarımız çoğu zaman kapının üzerinde duruyor.
Selamünaleyküm.
Elif Nur da anlamsız bir şekilde dayımı özledim diye ağlıyor burada.
Bak sen. Doğru.
Gördün mü Elif Nur?
Oralarda şey falan varmış Soğanlıköy'de ya.
Gördüğünüz gibi tüplü televizyonlar hala güncelliğini koruyor buralarda.
Doğru.
Bir ev yaptırmışlar.
Birçok evde bu televizyonlardan görmeniz mümkün.
Onu da taşım içine.
Çay, çekirdek, bisküvi eşliğinde muhabbetimiz koyulaştıkça koyulaştı.
Ha? Kardeşlerine verir. Değil mi?
Tabii.
Be, yahut da
Burada tepside görmüş olduğunuz e, böreğe benzeyen şey de aslında bu yöreye ait patates köftesi. Başka bir videoda bunun tarifini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bugünkü akraba ziyaretimizi tamamladıktan sonra kapıda bizi bekleyen Tobias'ımızla yolumuza devam ediyoruz. Günlük rutinimiz olan e, suyumuzu da yukarı bağ çeşmesinden dolduruyoruz. Çok eskilerden buralarda e, üzüm bağları varmış. O yüzden bu çeşmenin ismi Yukarı Bağ Çeşmesi. Akşam yemeği için kış günlerinin vazgeçilmezi olan el yapımı tarhana çorbamı da beş dakikada hazırladım. Sobamızı da bir güzel yaktıktan sonra artık kestane faslına geçebiliriz. İstanbul'da marketlerden aldığımız kestanelerin tadıyla kıyaslamak mümkün değil buradakileri.
Ne kadara getiririm derse tamam diyeyim ben.
Dağlardan toplanan kestanenin tadı bambaşka.
Nasıl bir şey olur?
Elif Nur da dayısına kavuşmanın vermiş olduğu heyecanla ne yapacağını şaşırdı.
Romorku bulsun o başka varsa canım. Bulur illa o gerek.
Konuşuyor da konuşuyor.
Aslında bizim Necati Hacı şöyle.
Şükürler olsun köydeki bugünümüzü de dolu dolu yaşadık.